Gemilerde AIS nedir? AIS cihazı geminin detaylı bilgisini gösteren bir cihazdır. AIS denince bir geminin kimlik kartını düşünün. Uluslararası sularda da seyir yaparken bir gemiyle iletişim kurmak istiyorsanız o geminin adı nedir? Büyüklüğü nedir? Rotası nedir? Ne tarafa gidiyor? Ne süratle gidiyor? Geminin su çekimi nedir? Geminin boyu, eni vesaire. Bayağı detaylı bilgi veren bir cihazdır. AIS açıklaması Automatic Identification System. Yani otomatik tanımlama sistemi diye geçer. Şimdi şu basit olarak şu ekrandan bakarsak, eğer AIS olmamış olsaydı şu ekranda görünen hiçbir geminin bilgisine erişemezdik. Yani şu gemiler, ekranda görünen bütün şu nesneler, yeşil, sarı renkli, kırmızı renkli vesaire, bazen mavi, değişik. Geminin türüne göre burada renk ataması yapılmış. Eğer AIS olmamış olsaydı şu denize, şu elektronik haritaya baktığım zaman şu sarı renkli karayı görüyor olacaktım. Su derinliklerini görecektim. Başka bir yere gideyim. Mesela şu anda hiç AIS çekmeyen, hiç gemi göstermeyen bir yere bakayım. Şuraya bakıyorum mesela. AIS olmamış olsaydı az önce görünen yer böyle görünecekti. Yani kara, deniz ve separasyonlar. Yani geminin deniz içerisinde takip etmesi gereken ayrılmış separasyonlar, yollar. Bunu görecektim. AIS olmamış olsaydı manzara bu olacaktı. Ancak AIS olduğu için şöyle bir manzara karşıma çıkıyor. Yani diyor ki sen diyor şu anda gitmekte olduğun rota nedir? Şu benim gitmekte olduğum rota. Yanımda iskele başomuzlukta ileride başka bir gemi var diyor. Onun hemen biraz daha iskele çomuzluğunda onun da bir gemi kuzeye çıkıyor. Kuzey batıya çıkıyor. Senin iskele kıç omuzlukta bir gemi daha seninle aynı rotaya devam ediyor. Arka tarafta bulunan bir gemi de olduğu gibi duruyor. Sabit. Herhangi bir hareket, bir aktivite üzerinde yok. Nereden anlaşılıyor? Gemilerin önünde bulunan şu ok gemilerin hareket ve yönlerini gösteriyor. Hangi yöne hareket etmekte olduğu. 10 dakika sonra bu geminin de nerede olacağını gösteren bir imleç. Şurada ise yine AIS tanımı sayesinde şu gemilerin demirde olduğunu anlıyoruz.
Şuradaki şekli, şu yeşil ya da sarı üçgen içerisindeki siyah nokta bu geminin hareketsiz durduğunu, ya limanda ya da demirde olduğunu ya da manevradan atıl olduğunu gösteren bir sembol. Şurada bakın yine bir farklı sembol var. Bu da bunun bir balıkçı teknesi ya da bir çeki yapan başka bir tekne olduğunu gösteriyor. Yani AIS olmamış olsaydı ben bu haritada hiçbir şey görmeyecektim. Sadece karayı, denizi ve separasyonları, geminin gitmesi gereken rotalar neyse onları görecektim. Dolayısıyla AIS bir geminin kimlik kartıdır. Aynı zamanda deniz içerisinde bir nevi bir çeşit haberleşme biçimidir. Örnek verelim. Aslında bu yardımcı, bu gördüğümüz elektronik harita dışında bu bütün gemilerde yok. Bazı gemilerde çok daha gelişmişi var. ECDIS dediğimiz. Bununla beraber AIS bilgisi buraya transfer edilmiştir. Bütün AIS'teki veriyi burada takip edebiliyorsunuz. Ama AIS bağlantısı olduğu için AIS'ten daha detaylı bilgiyi yine buradan erişebiliyorsunuz. Ama asıl cihaza gelelim. Zorunlu, bütün gemilerde olması gereken zorunlu cihaz Universal AIS FA100 diye bir model.
Danish Navy Control, Danish Navy Control, BBC Amethyst.
Fromo'nun. Burada herhangi bir cep telefonu, bildiğimiz eski tip cep telefonlarından farkı yok şu menünün.
Station calling Danish Navy Control, please come channel 65, 65.
Herhangi bir cep telefonu kullanan herkes bu AIS cihazını çok rahatlıkla kullanır.
Okay, 65.
Belli verileri buraya giriyorsunuz. Diğer gemiler açık AIS'inizden size baktığında yükü nereden aldınız? Nereden aldığınız verisini girerseniz bulurlar. Ama zorunlu değil. Fakat bazı gemiler var, hangi limanlar arası çalıştığını yazdığı bazı alanlar vardır. Fakat şu anda başka bir gemi bana baktığında, AIS cihazıyla bana baktığında şu bilgiye erişecektir. Mesela giriyorum bir menü 5 1. Benim gemimin su çekimi draftı, yani ne kadar suda batık olduğumu gösteren değer o gemi tarafından görülecektir. Yani 5.8, 5 metre 80 santim şu anda bu geminin draftı. Karşıdan güneş olduğu için tam olarak nasıl bir görüntü çektiğimi emin olamıyorum. Yani biraz parlaklık var. Neyse. Bir geri gidelim. 2 numaraya basayım. Nereye gittiğimi bakın şurada ne yazıyor? Set destination dediği yer. Varış noktasını gir. Setup, ayarla. Düzeltme yapalım bunu. Ayın 19'unda 19.04'te saat 17 civarında Olacağım liman tallinn, Estonya. Şimdi IMO'ya göre aslında bu da LOCODE dediği bir sistemle girilmesi gerekiyor. 3 kodu, LOCODE'u ve ülkenin uluslararası kodunu girin diyor. Bizimkiler bazen böyle giriyor, bazen kodunu giriyor. Velhasıl bu verileri siz girdikten sonra evet, değişiklik yapmak istiyor musun? Evet dedim. Şimdi benim başka bir gemi AIS kartından benim gemiyi gördüğünde nasıl yani? Baktığında farz-ı mahal ben şu gemiyim. Şurada görünen bu gemiyim. AIS cihazından ya da kendi ECDIS'inden ya da elektronik harita programından bastığında benim geminin adını görecektir. Bu ne? SW Diamond diye bir gemi. Benim geminin adını görecektir. Uluslararası çağrı kodunu görecektir. Bu gemilere özeldir. Bağlı bulunduğu bayrak altında almış olduğu bir koddur. Call sign dedikleri çağrı. Benim MMSI numaramı görecektir. Yani başka gemi benim AIS'ime bakıyor. Benim uluslararası yine IMO numaramı görecektir. Geminin boyu, eni ve su çekimini görecektir. Mesela SW Diamond'ın boyu 80 metre, eni 14 metre, suya batma miktarı da yani draft dediğimiz şey de 6.9 metre su çekimi vardır. Mevcut bulunduğu mevkisi GPS pozisyonuna göre, en son gelen raporun saati, varış yeri offshore Skagen demiş. Skagen dediğimiz yerde şurası Skagen, offshore demiş, oraya gidecek. ETA'sı 16 Nisan sabah 7, zaten bu sabah kastetmiş. Geminin hızı, geminin yönü, geminin provası, bana olan mesafesi, bana olan kerterizi pusula üzerinden, dönüş açısı vesaire. Bu bilgileri herhangi bir gemi benim gemimin üzerine tıkladığında ya da AIS cihazından kalkıp da benim gemimi seçtiğinde ona da bakalım. Şimdi nasıl bakıyor? Elektronik haritası yok. Menü diyor. Ship data var. Ha. Pardon, target data. Enter dediğinde bakın aynı gemi isim listesi burada çıkıyor. En yakınımdan başlayarak gösteriyor. Bakın yıldız, şuradaki yıldız, şu yukarı aşağı yön tuşlarıyla şurada o geminin üzerine gelerek istediğim gemiyi buluyorum. En yakın gemiden dedim. Nereden diyorum? Burada ilk başta başlıyor. Benden uzaklığı ve kerterizi diye başlamış. Birinci BBC. Neymiş o geminin adı? Üzerine basıyorum. BBC Ameti diye bir gemi.
Ametist'miş, pardon, burada uzatması da var. BBC Ametist. Çağrı kodu, IMO numarası, CPA dediği 3.07, yani Close Point Attached, bana en yakın geçişme noktası 3.7 milden bana yakın geçişecek. AIS'in buradaki faydasını gördünüz değil mi? Yani bir geminin size en yakın geçişme noktasını veriyor. Eğer çatışma rotasındaysanız ona size çatışma rotasında olduğunuzu da söyler. Buraya bir uyarı koyarsınız. Bana yakınlığı bir gomina diyelim. Bir gomina kaçtır? 185 metre. Bir gomina ya da 3 gomina ki bunlar çok yakın rakamlardı. Gemiler için manevra kabiliyeti azdır bir gominalarda. Dersin ki bana 5 gominadan fazla yaklaşınca alarm ver. Böylece cihaz sizi uyarıyor. İster elektronik harita olsun, ister bu cihazda olsun. Siz o ayarı geldikten sonra size uyarı verecektir. Sesli ya da görüntülü işte bir sembol atar, zil çalar vesaire. Bu gemi sizinle çatışma rotasında der, sizi uyarır. Bu cihaz biraz eski model olduğu için o uyarıyı sesli tek yapar. Görüntü falan bunda bulamazsınız. CPA dediği yani bana en yakın geçişme noktası ve süresi. 2 dakika 36 saniye sonra bana en yakın 3.09 milden yakından geçecek. Devam aşağı, diğer detaylı bilgiler burada vardır yine. MMSI numarası, pozisyonu. Şimdi eskiden AIS olmadığı zaman gemiler nasıl anlaşıyorlardı, nasıl şey yapıyorlardı? Ben yaşamadım o günleri ama bu şöyledir yani, adam radarından, eğer GPS varsa radarından gelip radarından şurada gemiye, şu gemiyle haberleşmek istiyor mesela. Üzerine geldiğinde bu geminin enlem boylamını görebiliyorsunuz. Nedir? Şurada bakın, cursor'ın olduğu yerde hareket eden enlem boylam vardır. İşte İskele baş omuzluğunda benden şu kadar mesafede olan gemi. Dürbünler gemilerde en yaygın alettir. Özellikle bir gemi denizcilikle ilgili bir şeyin reklamı yapılacaksa, bir dershanenin denizciler eğitimi falan yapılacaksa görürsünüz bir kaptan, işte üniformalı bir kaptan, üzerinde de şapkası, şöyle beyaz elbiselerini giymiş, elinde de bir dürbün, şöyle uzaklara bakan bir böyle bir edayla <laughs> elinde dürbünle bir resmi çekerler, kapak resmi yaparlar onu. İnsanların dikkatini çekmek için buyurun bizim denizcilik kurslarımıza, denizcilik derslerimize vesaire. Dürbünün amacı işte uzaktaki bir geminin nereye gittiği, hangi rotaya gittiği, gece ise ışığını takip edersiniz. Yani yeşil ışık mı görüyorsunuz, kırmızı ışık mı görüyorsunuz? Bu ışıkların da belli bir haberleşme düzeneği vardır. Yani prova direğinden tutun da pupa ışığına, grandi direğinden sancak iskele fenerlerine, bunların görüş belli açılarda görüşleri vardır. Bu açıları geçtikten sonra görülmemesi gereken ışıklar vardır. Böylece dürbünle baktığınızda uzaktan bir geminin ışıklarını görüyorsanız Herhangi bir veri elinizde yoksa dahi o geminin ne tarafa gittiğini ışıklarına bakarak anlayabilirsiniz. Bu konuda bir eğitiminiz varsa dürbünle gemiye baktığınızda gecenin zifiri karanlığı, hiçbir teknolojik aletiniz yok. Ancak dürbünü alıp, bakın her gemide dürbünler vardır, böyle halen vardır. Dürbün alıp bir gemiye baktığınızda o geminin ışıklarına bakarak, yani siz o sancak nedir, iskele nedir, prova feneri nedir, grandi nedir, pupa feneri nedir, bütün bunları bilirsiniz. Bildiğiniz için o ışıkları görerek geminin rotasının ne olduğunu bilirsiniz. Böylece sizinle bir çatışma söz konusu mu değil mi, size tehdit oluşturuyor mu, siz ona tehdit oluşturuyor musunuz gibisinden az çok bir bilgiye, bir veriye ulaşmış oluyorsunuz. Ancak günümüzde artık pek bir gene bakarsınız, bir duba görürsünüz, görün bilmeyen bazı nesneler, cisimler, su üstünde yüzen nesneleri takip etmek adına bakarsınız. Ancak artık pek bir <clears throat> etkinliği geçmişe göre azalmış. Özellikle AIS cihazları aktif olarak kullandığından dolayı AIS cihazlarının vermiş olduğu veri, bilgi yüksek seviye olduğundan dolayı neredeyse her türlü veriye ulaştığınız için gemiyi şöyle biraz, çok değil, iskele alalım. Bir de ileride separasyon var, separasyona dahil olmak için. AIS cihazıyla veriye ulaşabildiğiniz için artık bazı cihazlar niteliğini, özelliğini yitirmiş görünüyor. Denizde yüzen bütün nesnelerin, cisimlerin AIS'i yoktur. Balıkçıların vardır, bazı yatların vardır. İşte yük taşımacılığı, ticari anlamda çalışan gemiler, tankerler, platformlar, römorkörler vesaire. Automatic Identification System dediğimiz cihaz bir geminin kimlik bilgilerini çevresindeki diğer gemilere yayan, o geminin tanımlanmasını sağlayan, geminin ne yapmakta olduğunu, nereye gittiğini, geminin eni, boyu, yüksekliği vesaire her sefer sonrası, her demir kalkış sonrası, her limandan kalkış sonrası, her yanaşma sonrası bu AIS'i güncellemeniz gerekiyor. Ben yanaştım. Nedir? Mesela şu anda ben ne yapıyorum? Bakalım değiştirmiş miyim? Onu inceliyorum. Menü 5, 3. Ne demişim ben? Geminin durumunu. Navigation status demiş ki underway using engine. Üzerinde yol var. Geminin üzerinde yol var ve makine kullanıyor. Diğer opsiyonlar nedir? Bakıyorum. At anchor. Gemi şu anda demirde. Diğer opsiyon not under command. Yani gemi makineden atıl bir durumda sürükleniyor. Komut altında değil. Herhangi bir sebepten dolayı makinesi çalışmıyor. Zaten siz bunu yaptığınızda geminin AIS'teki sembolü hemen değişir. Bakın şurada bir tane örnek var. Bu ne diyor? Bu gemi sınırlı manevra yeteneğine sahip diyor. Bakın şurada ne yazıyor? Tanker sınırlı manevra yeteneği. Hemen sembolü çekmiş. AIS'te aynı sembolü ben geleyim şimdi.
Şuradan bakalım. Not under command dedik, değil mi? Restricted maneuverability diyor. İşte ben bunu enterlarsam, şuradan seçersem benim gemimin sembolü aynen şu gemi gibi şu hale dönüşür. Şöyle. Diğer gemiler bana baktığında, neredeyim? Şuradayım. Ha. Diğer gemiler bana baktığında şu sembolü göreceklerdir ve benden uzak duracaklardır. Yani şuradan bir gemi geliyorsa uzağımdan geçecek. Oradan gelen olursa uzağımdan geçecek. Niye? Benim manevra kabiliyetim düşük. Bu bir çeki yapan bir römorkör olabilir. Herhangi bir nedenden dolayı manevra kabiliyeti düşmüş bir gemi, bir römorkör, bir deniz nesnesi cismi olabilir. Dolayısıyla şu sembolü hemen atar AIS size ve bu sembolü gören gemiler sizden uzaklaşmaya başlar. Yakınızdan seyir etmemeye başlar. Kimisi de şu alanı yazdığı gibi, yani ben sınırlı manevra yeteneğine sahibim der. Bir de şu mesela varış noktası da burada Göteborg yazıyor, değil mi? Bu Göteborg yerine şunu yazar. Ben 2 mil kıçımdan 5 mil baş tarafından geçebilirsiniz ya da şu kadar mesafe baştan ya da kıçtan uzak geçiniz diye bir açıklama yazar buraya. Burayı da bitirdik. Bu ne yapıyor? Bu diyor ki ben balık avlıyorum diyor. Şu anda meşgulüm diyor. Benden uzak dur. Sen para kazanıyorsun, tamam, yük taşıyorsun. Ben de para kazanıyorum. Ben de diyor ticari işletmeyim. Sen de ticari işletmesi. Birbirimize saygı duyalım. Ondan sonra ne diyor? Draft tarafından sınırlanmış. Yani yüksek drafta sahip bir gemiyim. 15 metre ya da 19 metre draftım var. Su çekimim yani. Draft sınırlaması olan gemiler için tanımlanmış alanları kullanmak zorundasınız. Eğer yüksek bir draftınız varsa, yüksek su çekiminiz varsa onu da size atamasını yapar. Ne yapar? Şu anda ekranda yüksek draftlı gemi şu anda göremiyorum. Dün karşılaşmıştım. DV görüyor musunuz? DW. Şu. Deep water. Yani deep water burası derin su. Eğer yüksek draftlı gemiler şu deep water rotasını takip etmek zorunda. Şurada deep water. Diğer gemiler diyor burayı kullanabilirler. Şu separasyonu kullanabilirler. Ancak yüksek drafta sahip gemiler için tanımlanmış rota gördüğünüz gibi farklıdır. Moored dediği limanda bağlanmış gemi. Agrounded karaya oturmuş gemi. Engaged fishing balık işiyle uğraşıyor. Underway sailing bu da yine üzerinde yol var, seyir yapıyor. Reserved for high speed craft. Yüksek hızlı tekneyseniz bunu seçeriz. Bitti. Var mı? Daha var mı? Yani AIS cihazı bir geminin diğer çevre gemilerce ya da istasyonlarca, kara istasyonlarının bazılarında da limanlarda olsun, trafik istasyonlarında olsun bunlarda da AIS cihazı vardır. Uçaklarda, helikopterlerde, işte deniz hizmeti veren birçok araç gereçte bunlar uçan olsun, yüzen olsun, karadakilerde de olsun Bunlarda AIS cihazı vardır. Bu AIS cihazı sayesinde deniz üzerindeki gemilerin takibini yaparlar. AIS, bugün AIS olmadan gemilerin seyri çok zor olurdu. Geçmişte tabii AIS olmadığı dönemlerde insanlar çalışmış ama onları tebrik etmek lazım. Hakikaten o dönemde bu kadar teknolojik aletin olmadığı dönemlerde deniz seyri yapmak başlı başına yetenek ve kabiliyet isteyen şeylerdi. Ha, bugünlerde tabii öyle hadi ben çıkıyorum işte denize gidiyorum bu işi yapacağım dediğinizde belli eğitimleri, belli süreçleri atlatmanız lazım ama geçmiş denizcilerin bu cihazlar olmaksızın gemileri, gerçi o dönemde trafiğin yoğunluğu da bugüne kıyasla azdır muhtemelen. Bu kadar bir deniz trafiği olduğu düşünülen, yani olduğunu sanmıyorum ama her halükarda bir gemiyle irtibat kurmak o dönemde zordu. Geminin her saniyesi, her anını AIS cihazı sayesinde ister internet olsun, ister diğer cihazlar olsun, kendi AIS'leri varsa diğer gemilerin çok rahatlıkla takip edebiliyorlar. AIS cihazı gemideki bana göre en önemli cihazlardan bir tanesi bu. Şimdi yarın öbür gün kalkar da gemideki en iyi cihaz, en önemli <laughs> cihazlardan biri bu derim. O da doğru. Yani yalan olmuş olmaz. Bu olmazsa seyir yapamayız. Gerçi birçok cihaz olmasa seyir yapamayız da her cihaz, her ekipman gemide kendi başına bir önemi vardır. Yeri geldiğinde çok güzel bir şekilde size seyrinizde işinizi yapmaya yardımcı olur. Mesela.